Hadi arkadaşlar gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Parka gidiyoruz. Elimde bebek var.
Evet, Nil Ece parka gidiyor. Niloyasını ve kendisini parka götürüyor. Hava bir açık bir kapalı. Bakalım neler olacak. Yağmur yağabilir. İstersen şu düz yerden götürelim. Şuradan.
Evet, çünkü bu araba.
Evet. Bekle şimdi, çok o kadar arkasına gelme kızım. Yoksa kapıyı açamayız bir tane. Evet. Yola fırlamıyoruz.
Burada güneş.
Evet, güneş varmış. Nil Ece gözlüğünü taksın. Hadi gel bakalım. Ne oldu? Ne oldu? Oraya mı vurdun? Tamam. Geçer şimdi. Nil Ece kendisini şu mermere vurmuş. Tamam anneciğim. Hadi al arabanı. Nil Ece, bunlar hep neyden kaynaklanıyor biliyor musun? Bir yerlere vurman, çarpman. Dikkatsizliğinden kaynaklanıyor. Çok tez canlı olduğun için önüne bak. Bak mesela önüne bakma gibi bir özelliğin yok anneciğim. Yolda yürürken bile arkana bakıyorsun. Yolda yürürken arkamıza bakarsak ne olur? Düşeriz evet. Sen neden sürekli arkana bakıyorsun o zaman Nil Ece? Biz parka gidiyoruz.
Oynayacağım.
Oynayacaksın. Niloya'nınla mı oynayacaksın?
Ay, araba geldi.
Gel bu tarafa gel. Aferin. Arabaları gördüğümüzde önümüze bakıyoruz. Önümüze bakıyoruz. Arabaya süreceksin şimdi. Nil Ece, yolda yürürken önüne bakmalısın. Ne var önünde ne yok onlara bakmalısın lütfen Nil Ece. Tamam mı? Yoksa böyle sürekli bir şeylere toslarsın. Şimdi mesela yolun çok ortasından sürüyorsun. Nereden sürmen gerekiyor? Biraz daha o kenardan. Evet. Biraz kenara it bakalım Niloya bebeğini. Evet. Evet.
İşte böyle. Parka az kaldı. Parkımız evimize çok yakın değil mi? Sokağın hemen başında ama ben az önce söylediğim şeyi Nil Ece yine unuttu. Yine yolun ortasına doğru sürüyor arabayı. Kenara sürsün diyorum ama yine yolun ortasına sürüyor. Anneciğim araba öyle yana yana kaydırılmaz bak bir tane. Eğer götürmek istiyorsan böyle yaparsın, tamam mı anneciğim? Yani böyle yan yan götürülmez. Ay.
Merhaba arkadaşlar.
Parka yaklaştık mı Nil Ece?
Ben salıncak
Tamam önce.
Dünyayla.
Tamam. Park şu anda çok sıcak arkadaşlar. Ama bak şu düz gel, düze binelim. Her zaman bindiğine binelim. Nil Ece araba sürmesini birazcık bilmiyor galiba.
Anne o yumuk mu? O yumuk mu?
Evet o yamuk canım, düze bineceksin bir tane. Evet oturdunuz mu Nil Ece Niloya'yla? Tamam. Nil Ece'yi şimdi sallıyoruz. Merhaba. Merhaba. Niloya ile eğlenmeye mi geldin sen? Anneciğim.
Yaprak
Parkımızı mı temizliyorsun? Ama bak şimdi şuralara dikkat etmen lazım. Bak. Buralar ayağına gelebilir. Bak kardeşe sürme dedin. Sen arabayı sürmüyorsun Nil Ece. Sür bakalım göreyim ben senin arabayı nasıl sürdüğünü.
Nilo. Ne yapıyorsun? NİL ECE park temizliği yapıyor.
Efendim?
NİL ECE sen ne yapıyorsun? Spor mu yapıyorsun? Biz hep parka kaydırağa, salıncağa diye geliyoruz. Kendimizi spor aletlerinde buluyoruz. Nedir bu yahu? Çok ihtiyacın var değil mi NİL ECE spora? Ama tabii ki sporu, herkesin spora ihtiyacı var. Yap bakalım görelim, yap bakalım görelim.
Nereye kayacak? Nereye kayacaktan kayacak?
Ama az önce denedim, yaktı, sıcak demiştin. O zaman şey yap. Eteğini böyle altına getirerek kaydır, tamam mı? Efendim. Efendim. Vaz mı geçtin? Tamam kayma o zaman bir tanem. Neden ağlıyorsun? Peki neden ağlıyorsun? He? Sıcaksa kayma o zaman anneciğim. Parka etekli elbiseyle gelinmiyormuş demek ki.